Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, sulu köfte yapacağım. E, sulu köftemin malzemeleri: bir kilo dana kıyma, bir yumurtamız, bir buçuk e, kaşık yemek kaşığı un, ufak bulgurumuz var. Bardaktan biraz eksik, su bardağından. Bir kaşık e, salçamız, zeytinyağımız, tuzumuz, biberimiz, bir e, çay kaşığı da karabiberimiz. Şimdi başlayalım. Kıymamın içine bulgurumu yıkadım, ilave ettim. Yarım su bardağından fazla biraz. Bir yumurtamı ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Unumuzu ilave ediyorum. Salçamızı, zeytinyağımı ilave ediyorum. Sıvı yağ koymuyorum ben. Zeytinyağı kullanıyorum. Tuzumuz, biberimiz, toz biber. Bismillah. Harmanlayalım. Bismillah. Böyle çok yapıp da dolaba dondurucuya koyursanız kolay oluyor yemek. Hazır oluyor. Buna isteğe bağlı. Soğan rendeliyorlar ama ben pek şey yapmıyorum. Pişirirken koyuyorum soğan. Köftemi güzel yoğurdum. Biraz kıymam fazla geldi. Biraz daha ince bulgur ilave ettim arkadaşlar. Yani bir su bardağı bulgur oldu. Bismillah. Ben böyle çok e, kıyma aldırıyorum arkadaşlar. Dana kıyması. Böyle boş zamanında yapıp dondurucuya kaldırıyorum.
Hazır yemek oluyor, iyi oluyor. Siz de böyle tek tek de yapabilirsiniz. Böyle iki elde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Böyle suyla güzel oluyor elimi değince. Az bir şey suyla yuvarlaması kolay oluyor. Küçük yapıyorum ki e, pişince zaten bulgurlar şişecek arkadaşlar. Güzel oluyor küçük olunca. Tavuk göğsünden de kıyıp yapıyorlar. Ama ben dana kıymayla daha hoşuma gidiyor. Böyle hazırlarsam güzel, kolay oluyor. Arkadaşlar böyle köftelerim güzel oluyor. Küçücük küçücük. Çok güzel oluyor köftelerim. Tam kıvamında güzel tuttu. Arkadaşlar hiç açılma falan olmuyor. Ben sizleri sıkmayayım. Bitince görüşürüz. Sizler malzemenize göre, mesela kıymanız azsa ona göre bulguru ilave edersiniz. Yani tuzunu, bir şeysini. Ben çok yaptığım için ona göre malzeme koydum arkadaşlar. Yapınca kolay bitiyor. Tek tek zor bitmesi. Uğraştırıyor. Tek yapınca böyle. Köftelerim bitti. Dondurucuya kaldıracağım. Bir parti sizlere göstermek için pişireceğim. Pişirirken görüşürüz. Sulu köftemi Bismillahirrahmanirrahim. Yağımızdan başlayalım. Arkadaşlar bu et yağlı olursa yağınızı az koyun. Çünkü sulu köftede yağ güzel olmuyor. Soğan, az bir şey soğan şey yaptım. Bir küçük soğan. Salçamı ilave ediyorum arkadaşlar. Domates salçasını. Biraz kavrulsun.
Arkadaşlar salça domatesle güzel kavruldu. Şimdi suyumu ilave edeceğim. Yeterli suyumuz da. Tuzuna biberimi ilave ediyorum. Arkadaşlar ince ince doğranmış lokanta usulü yapıyorum ben. E, domat patates koyuyorum. Pardon, domates dedim. Patatesleri böyle ince ince doğradım. Sulu köftenin içine köftelerimi ilave ediyorum. Pişmeye bırakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, köftelerim güzel, gayet güzel. Biraz dondurucuya koydum. Biraz toparladı kendini yapışmaması için. Şimdi de saklama kabına koydum. Kaldırıyorum dondurucuya. Köftemiz pişti, sulu köftemiz. İster limon sıkarak yiyebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurtla da yiyebilirsiniz. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de kolay gelsin yapanlara.